Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Eyyübiye halkına verdiği bir sözü daha yerine getirmek için düğmeye bastı. Yeşil alan, okul, cami ve sosyal donatı ihtiyacı olan Eyüpnebi Mahallesi'nin doğu kısmında ilk harç döküldü.
Eyüpnebi Mahallesi'nin Şanlıurfa Akçakale Karayolu'nun doğusunda kalan kısmında kamu arazisi sorununu çözdükten sonra mahalle sakinlerinin taleplerini yerine getireceklerini açıklayan Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Temmuz ayında uygulanacak projenin müjdesini verdi. Daha önce bölgede okul alanı için İl ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte incelemelerde bulunan Kuş, Eyyübiye Belediyesi tarafından yapılacak park, halı saha, yol ve benzeri tesislerin inşasına başlama talimatı verdi.